Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir bisküvili tatlı yapacağız. Malzemelerimiz şurada 2,5 su bardağı sütümüz var. Bismillahirrahmanirrahim. Soğuk sütümüz. 2 yemek kaşığı şeker. 3 yemek kaşığı nişasta. 3 yemek kaşığı da kakao var. Bunları güzel çırpıyoruz. Bunu güzel bir sos yapacağız arkadaşlar. Çikolata sosu. Burada da çikolatam var. Burada da püsküvilerim var arkadaşlar. Şimdi ben bunu ocakta güzel pişireyim. Sos haline getireyim. Ondan sonra pastamızı yapalım. Kanalıma da abone olursanız, beğeni yaparsanız, yorumlarınızı yazarsanız çok mutlu olurum. İlk önce beğeninizi yapıp sonra videonuzu izleyin ki sonra beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ben bunu güzel pişireyim. Sosumu pişirdim. Bakın kıvamı çok güzel oldu. Şimdi bu çikolatamı da koyuyorum içine. Benimki fındıklı çikolata vardı evde. Siz sade de kullanabilirsiniz. Fındıklı da kullanabilirsiniz. Ben fındıklı koydum. Şu kadar da tereyağı koyuyorum. Sosumuz daha güzel, daha parlak, daha lezzetli olsun diye. Bunu da güzel karıştırıp sosa yediriyoruz arkadaşlar. Çikolatanın erimesini sağlıyoruz, yağın. Sosumuz hazır arkadaşlar. Bakın ipek gibi bir çikolata sosumuz oldu. Kendimiz yaptık. Şeker, nişasta, kakao, bir de içine çikolata, tereyağı kattık ki daha lezzetli, daha güzel olsun diye. Şimdi püsküvitimizi aldık. Böyle bunun arasına bu kadar çikolatadan koyuyoruz. Onun üzerine bir püsküvi daha. Tekrar bu kadar yine çikolata. Böyle bunu 6 kat yapıyoruz arkadaşlar. Çok koymuyoruz. Çünkü bunu ezince her tarafına gelecek. Böyle yeterli. Beşinciyi de koyduk. Şimdi biraz daha çikolata. Altıncı püsküvimizi de koyduk arkadaşlar. Şimdi bunu böyle tabağımızın içine alıyoruz. Bu şekil her tarafını düzenliyoruz. Bu şekilde ayakta durmasını sağlıyoruz. Şimdi yine bir püsküvün arasına yine böyle çikolata koyuyoruz. Bunu bu tarafına böyle sabitliyoruz arkadaşlar.
Tekrar bir tane daha alıyoruz. Bu tarafına. Şimdi çeviriyoruz. Biraz da yine çikolata. Bunu da bu tarafına koyuyoruz. Bir tane de bu tarafına koyuyoruz arkadaşlar. Böyle kutu oluyor. Bakın bu şekil. Bunu böyle bir bıçak yardımıyla alıyoruz. Koyacağımız servis tabağına koyuyoruz, yerleştiriyoruz. Pastalarımız hazır. Şimdi kalan sosumuzu böyle üzerlerine döküyoruz arkadaşlar. Her tarafına gelecek şekilde. Lütfen pastamızı beğenmeden geçmeyin arkadaşlar. Abone olmadan, beğenmeden geçmeyin. Çok güzel oldu. Böyle her tarafına gelecek şekilde pudingimizi, çikolatamızı koyuyoruz. Çok kolay ve çok şık bir pasta. Misafirlerinize, çocuklarınıza, herkese yapabilirsiniz. Çok şık. İçeride kuşlar gelmiş. Bakın ses geliyor. Güvercinler var. İçerideler şu anda. Onlar her zaman geliyorlar. Pastamlar hazır. Şimdi üzerine süslemeler yapıyorum. Hindistan cevizi koyuyorum. Bir de yeşil fıstık koyuyorum arkadaşlar. Siz evinizde ne varsa onunla süsleyebilirsiniz. Ceviz de koyabilirsiniz. Ben fıstıklarına Hindistan cevizi koydum. Siz de dilediğinizde süsleyebilirsiniz. Çok güzel oldular arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. Bize de afiyet olsun. Çok kolay, çok basit. Ama ilk önce beğeninizi yapın. Sonra videoyu izleyin. Sonra da yorumunuzu yazın arkadaşlar. Ben de mutlu olayım. Siz de mutlu, güzel yiyin arkadaşlar. Şimdi bir tane keseceğim ama biraz dolapta beklettikten sonra arkadaşlar. Şimdi bunları buzluğa kaldırıyorum.
Pastamızı çıkardık. 3 saat beklettim. Daha zamanınız varsa daha uzun sürede bekletebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kesmeye başlayalım. İçini gösterelim. Bakın içi de bu şekil. İçi de harika oldu. Görünümü güzel. Güzel bisküvileri yumuşamış. Lezzeti sos ile harika oldu. Lütfen şimdiden sonra soslarınızı kendiniz yapın arkadaşlar. Zamanınız varsa hem çok basit hem çok kolay. Hiç hazır pudingleri kullanmayın arkadaşlar. Yani bunun kadar lezzet asla olmuyor arkadaşlar. Kanalıma gelenler olduysa, varsa bu ara gelenler oldu. Hoş geldiler, sefa geldiler. Hepsini çok seviyorum. Kim benim kanalıma destek veriyorsa hepsinden Allah razı olsun. Hepsini de gerçekten çok seviyorum. Hep dua ediyorum. İnsana en yakını destek vermiyorken hiç tanımadığı insanlar destek veriyor, yorum yazıyorlar. Allah hepsinden razı olsun. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Lütfen kendinize dikkat edin. Sağlığınıza dikkat edin. Havalar çok sıcak. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.